Konusuyla süper bir başlangıç yapalım dersimize ve dersimizdeki en temel matematik kurallarını beraber öğrenelim diyoruz. Hoş geldin diyorum. Herkes burada.
Hoş bulduk hocam.
Gerçekten de süpersiniz. Sizinle beraber bugün ortak parantez ve dağılmayı öğreneceğiz ve süper bir ders geçecek inşallah. Hadi bakalım o zaman ilk başta bir intromuz geç, girsin, ondan sonra hemen dersimize dönelim.
Intro.
Evet, tekrar buradayız. Süper bir şekilde sizinle beraber, seninle beraber Tonguç öğrenmeyin. Bir kere dağılma özelliğini kullanacağız.
Dersin sonuna kadar dağılmadan durmaya çalışacağım.
Aynen öyle. Dağılma özelliğinin ne olduğuna bakacağız. Gerçekten önemli bir özellik. Yani temel matematik özelliklerinden bir tanesi. Hani matematik temelim eksik bilmem ne falan filan derler ya. Temel matematik konusudur diyebilirim. Hatta konu bile değil. Bu, bunu bilmemiz gerekiyor. Yani gerçekten de kesin bilmemiz gereken matematik özelliklerinden bir tanesi diyebiliriz. Aynı zamanda, aynı zamanda sonrasında nereye geçeceğiz Tonguç Erhan Bey'im? İki yıldız buralara fazla demiş. O yüzden ortak paranteze alacağız bunları. Bu da temel matematik konusu ve buradaki temel şey aslında hemen sana şunu söylemek istiyorum. Bu ikisi birbirlerinin zıttı Tonguç evladım benim. Yani tam tersi, ona bakacağız seninle beraber. Dağılma özelliği, ortak parantez alma. Birbirinin tam tersi işlemler. Bunların nasıl olduğunu süper bir şekilde öğreneceğiz. Var mısın bunu yapmaya?
Tabii ki hocam, hazırım.
Harika. Şimdi sana çok basit bir şey öğreteceğim. Mesela üç çarpı beş artı üç çarpı sekiz demiş ya.
Evet.
Burada yıldız kim sence?
Bence Yıldız üç.
Ha, neden? Çünkü üzerinde yıldız var değil mi?
Aa.
Öyle bir şey değil. Çünkü iki, iki defa gerçekten de söylenmiş.
İki defa zikredilmiş. Söylenmiş.
Gerçekten yıldız olan şey daha fazla e, şey yapılır, tekrar edilir. Dolayısıyla biz diyoruz ki sen kralsın, sen yıldızsın. O yüzden sen yıldızlar her zaman geçmiş olsun, başı sağ olsun.
Kraliçe Elizabeth öldü hocam.
üç çarpı diye sonra parantez açacağız. beş artı sekiz diyeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bunu alıyoruz. beş artı sekiz diyoruz. İşte bunun nasıl olduğunu öğreteceğim sana. İnanılmaz temel matematik konusu. Bu arada Bekirtaş, Havva Sönmez hoş geldiniz diyorum. Kuzey Yıldızı, Erdal Aslan.
Herkes çıldırdı hocam.
Evet, tebrik ediyorum. Ben, biz de seni e, severek izliyoruz Erdal'cığım. Tebrik ediyorum seni.
Aa, izliyor musunuz hocam Erdoğan?
Evet bak aa, bir arkadaşımız geç kalmış. Hemen geç kağıdı getirin müdüre.
Hocam like butonu çökmedi, hala çalışıyor.
Müdür hanımdan Fadime Soysal geç kalmış olmaz. Tebrik ediyorum sizi. Süper bir şekilde dersimiz devam edecek. Ama öncesinde kısa bir bal aramız var. Sonra dersimiz süper bir şekilde devam edecek.
Bal tutan parmağını yalar.
Bu arada anket yaptık. Dersimiz, sınıfımız nasıl geçiyor diye. Onu da cevaplamayı unutmayın. Hadi bakalım, kısa bir bal arasından sonra dersimiz devam ediyor.
Altıncı sınıfın şampiyonu olmak istiyor musun? O zaman Şampiyon Plus paketi tam sana göre. Şampiyon Plus paketine sahip olmak için öncelikle tonguç akademi nokta com'a üyeliğimizle bir giriş yapıyoruz. Yukarıda göreceğimiz üyelik paketleri sekmesine tıklayıp buradan altıncı sınıfı seçiyoruz. Açılan sayfada Tonguç Plus üyeliğinin hemen altında Şampiyon Plus paketini göreceksin. Pakete sahip olmak için hemen ala tıklayıp gerekli işlemleri tamamladıktan sonra aramıza hoş geldin şampiyon. Bu pakette senin için tüm konu anlatım videolarını bulabileceksin. Üstelik bu videoları izlemeden önce konu öncesi testleri çözerek derse hazır hale gelebilirsin.
Videoyu izledikten sonra sırada konu sonrası testler var. Bu testleri çözerek işlenen konuya ne kadar hakim olduğunu göreceksin. Peki bu pakette kitap yok mu? Kitap da var. beş dersten oluşan Dinamo seti ve tüm dersler Zoru Bankası bu üyelikle birlikte adresine geliyor. Bu sayede tüm konular pekişiyor. Ha olur da bazen ders çalışasın gelmezse de korkma. Çünkü çalışasım yok butonu var. Seni eğlendirecek çok keyifli içeriklerle birlikte yeniden gaza gelip ders çalışmanı sağlayacak rehberlik ve motivasyon videoları da bu pakette. altıncı sınıfın şampiyonu tonguç akademi nokta com'da Şampiyon Plus paketine bekleniyorsun.
Evet, hoş geldin tekrar Şampiyon Plus paketine. Tonguç Akademi nokta com'dan ulaşabilirsin Tonguç evladım benim. Normalde biliyorsun bizim şampiyon paketimiz vardı.
Evet hocam.
Bu ve Tonguç Plus'ı bir araya getirdik ve sonrasında Şampiyon Plus paketini oluşturduk. Tebrik ediyorum seni. Süper bir şekilde senle beraber hadi bakalım o zaman dersimize başlayalım.
Başlayalım hocam.
Hadi bakalım şimdi bir de dağılma özelliği başlıyoruz. Yani bu temel matematik konularından olan dağılma özelliği gerçekten çok değerli. Mesela dokuz çarpı parantez açmış beş eksi üç demiş veya on artı yedi demiş, parantez açıp kapatmış, sonra çarpı sekiz demiş. Bu ikisinde de dağılma özelliğini uyguluyoruz. Peki ne demek dağılma özelliği? Şimdi bak yedi artı dört diye bir işlem görebiliyor musun?
Evet hocam.
Bunun, bunun paranteze koyulduğunu düşün. Yani bunların birleştirildiği düşün. Bu artık bir öncelikli değil mi? İşlem önceliğinde ne vardı? Üslü ifadeler, parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma. Üç hatırlıyorsan. Şimdi bu bir parantez varsa bu ilk başta yapılacak. Ama ne yapıyoruz burada? Çarpı diyoruz ve başka bir işlemle çarpmaya çalışıyoruz. İşte diyoruz ki burada bu polis, yani bu yıldız, bu ne yapıyor? İçeriği dağıtıyor. Nasıl dağıtıyor? İlk başta diyor ki ben seni de tutuklayacağım diyor, seni de tutuklayacağım diyor.
Aa.
Yani beş çarpı yedi diyor. Sonrasında da artı beş çarpı dört diyor. Yani bu iki tarafa da dağılıyor Tonguç evladım benim. Dolayısıyla aslında dağılıyor. Dağılma özelliğini uyguluyoruz. Neyin dağılma özelliğini uyguluyoruz? Dikkat et. Çarpmanın toplama işlemi üzerine. Hemen buraya yazmak istiyorum. Çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. İşlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Ee, peki çıkarma işlemi üzerine var mıdır?
Bence o da olur.
O da olabilir. Yani çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği vardır. Bu ikisi de olabilir diyoruz. Ve şimdi seninle beraber örnekleri yapalım. Mesela dokuz çarpı beş eksi üç. Burada bir e, ok atma, olta atma metodu var. Ne yapıyoruz? Aslında dağıtıyoruz. Bak bununla bunu, Bununla bunu ne yapıyoruz? dokuzla beşi dağıtıyoruz. dokuzu beşle çarpıyoruz aslında. Hemen ne yapalım? dokuz çarpı beş diyelim. Aradaki işaret neydi?
Eksi.
Eksi yazalım. Sonrasında dokuz çarpı üç diyelim. dokuz çarpı üç diyelim. Bak aynı sonuç veriyor mu? Bakalım mı seninle beraber?
Bakalım.
beş eksi üç kaç?
iki.
dokuz kere iki.
on sekiz.
Süper. Bu taraf on sekiz. Peki sağ tarafa bakın. dokuz kere beş.
kırk beş.
Peki dokuz kere üç. yirmi yedi.
yirmi yedi.
Peki birbirinden çıkarsa on sekiz.
Aa!
Aynı sonucu verdi. Yani aslında dağılma özelliğini ispat etmiş olduk. Süpersiniz. Muhammed Evindar, Evindar Tayfur mu? O ne ya, Allah Allah. Gerçekten komik bir isimmiş. Bravo diyorum sana. Ee, <laughs> evet Evindar da. Yusuf Mahiroğlu, Ege Eren, hoş geldiniz diyorum.
Bence kanalın ismi.
Merhaba diyorum sana Furkancığım da. Süper bir şekilde dersimizde on artı yedi çarpı sekize devam edelim. Tebrik ediyorum. Ee, evet İsmail demiş ki hocam sizin yüzünüzden konuyu çok iyi biliyorum. Bittim ben e, <laughs> demiş.
O da Ecrin'miş ama.
Bitme bitme. Şimdi bak bir de tersten dağıtmayı yapacağım Ecrin'cim.
Ecrin Korkmaz.
Bak buradan diyorum ki bak buradan bu sefer dağıtıyorum. Çünkü çarpmanın dağılma özelliği var. sekiz çarpı on harika.
seksen.
Artı aradaki işaret sekiz çarpı yedi. Bak bununla yaptığım, attığım oltaları veya dağıttığım e, okları aslında çarpmaya dönüştürüyorum.
elli altı.
sekiz kere on kaçtı? seksendi. Burası da elli altıydı. Bak bunun cevabı yüz otuz altı etti. Buraya bakalım on artı yedi on yedi. on yedi çarpı sekiz al işte yüz otuz altı etti. Aynı sonucu veriyor. Dolayısıyla dağılma özelliğini de ispatlamış olduk. Bravo diyorum sana. Ve geldik müko bir soruya.
Müko ne demek hocam? Mükemmel mi?
Mükemmelin kısaltması. Tebrik ediyorum.
Aa.
Mesela e, Fiko, Fikret'in kısaltması.
Aynen.
Müko da mükemmelin kısaltması. Yukarıda verilen eşitliğe göre. Hadi bakalım kimler bilecek? Çok merak ediyorum.
Challenge.
Cevabımızı kimler bilecek? Evet, bu cevabı veren arkadaşlarımız arasından yapılacak bir çekilişle bir arkadaşımızı Japonya'nın Kyoto şehrindeki süper altın e, şeye götüreceğiz. E, nedir ona? Tapınağa götüreceğiz.
Kyoto protokolü.
Altın tapınakta e, bir matcha çayı ikram edeceğiz kendisine. Böyle saçma sapan.
Test çözecekler değil mi?
Evet, test çözerek tabii ki test çözmek olmaz. Yukarıda verilen eşitliğe göre kare artı üçgen eksi yıldız demiş. Şimdi burada bir dağılma kokusu alıyorum. Çünkü çarpma var, toplama var değil mi? Ne yaparım ben bunu? Bununla bunu dağıtırım. Buna bunu dağıtırım değil mi? Bak on beşi kare ve altın üzerine dağıttım. on beş kere kare, burası öyle olmalı. on beş çarpı kare olmalı burası. Burası ne olmalı? Artı on beş çarpı altı olmalı değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Dikkat eder misin? Bu demek ki on beş. Bu demek ki sekiz. Bu demek ki altı. Zaten altına yazdım. Aynı şey bu olması gerekiyor. O zaman diyorum ki bunun üçgenin on beş olduğunu anladım. Yıldızın altı olduğunu anladım. Karenin de sekiz olduğunu anladım. Ve bunları topla çıkar diyor. sekiz artı on beş yirmi üç. yirmi üçten altı çıkarsa cevabımızı kim bildi?
Erdem Demirci.
Erdem Demirci'yi tebrik ediyorum.
Hemen pasaportunu hazırla, Kyoto'ya gönderiliyorsun.
Evet harika Er- Erdem.
Ama ailesi izin vermez hocam. Daha altıncı sınıf.
Evet. Tabii ki orada ama şey e, şeye girecek.
Ha, ailesiyle gidecek.
Özel özel Japon e, şeyleri olacak, rehberleri olacak.
Ailesi.
Ailesi izin verir. Japonlar çok kültürlü insanlar diyoruz. Evet, tebrik ediyorum. Bravo diyorum sana ve geldik süpersonik bir sorumuza.
Oo.
Süpersonik'i de Türkçe yazalım. Niye böyle yazmışız Japonca? Evet, tabii süpersonik sorumuz da şu. Allah Allah. Çok enteresan bir soru. Hadi bakalım alalım.
Hmm.
Birazcık daha kuvvetli. Peki birazcık daha kuvvetli.
Hmm. Me.
Birazcık daha.
Me.
Hayır bak bir dakika. Bu öyle doğru. Ama bu ne?
Ha. Ma.
Hayır bu keçi be ya. İnatçı böyle.
İşte daha aile olmuyor. A gibi.
Hayır birazcık daha insan gibi.
Ma.
<laughs> Evet değil mi?
Ne?
Allah'ım yarabbim.
Yapamadım.
Tamam şimdi cevabımızı kimler bilecek? Gerçekten çok merak ediyorum.
Oo.
Tebrik ediyorum seni. Ve süpersonik sorumuzda demiş ki bak öküz çarpı e, koyun iki yüz on demiş. Tamam. Öküz çarpı keçi yüz yirmi demiş. Tamam. Ama diyor ki bize öküz çarpı koyun artı keçi diyor. Allah Allah nasıl yapacağım?
Hayda.
Şimdi burada bir dağılma kokusu alıyorum. Çarpma ve toplama var. O zaman dağıtayım mı bununla bunu Tonguç evladım benim?
Dağıtalım hocam.
Peki nasıl dağıtırım? Buna ö diyelim. Buna ee, şey diyelim. E, ne diyelim? Buna K dersek buna da onu K.
K. Ko.
Evet. Buna K diyelim. Buna da K diyelim. Tamam mı? K. Tebrik ediyorum seni. Dolayısıyla harika.
Ökoke.
Şimdi Ö ile K'yu çarpacağım. Ö çarpı K diyeceğim. Artı Ö çarpı K demeyecek miyim?
Evet hocam.
Harika. Peki ben bunu biliyor muyum? Ö, Ö çarpı K'yu. Bak Ö çarpı K. Al sana kaçmış?
iki yüz on.
iki yüz onmuş bu. Peki artı bunu biliyor muyum? Ö çarpı K. Bunu biliyor muyum? Biliyorum. yüz yirmi. Al sana bunu da biliyorum. O zaman bunların toplamı kaçtır? üç yüz otuz.
Aa.
Yani aslında bize bunu sorarken bu ikisinin toplamını soruyor. Çarpmanın toplamı.
Defne Çıngı bildi hocam. Defne Çıngı da çıldırıyor şu anda.
Defne arkadaşımızı bravo diyoruz. Defne Çıngı.
Çıngı.
Bravo diyorum kendisine. İnanılmaz bir şekilde kutluyorum. Ve geldik aşağıda verilen şekillerde taralı bölgenin alanlarını bulalım demiş Tonguç evladım benim. Acaba kim, kimler bulacak? Gerçekten kıl kıl evet alanlarını ne diyorsun Allah'ım yarabbim.
Alanlarını ben donlarını okudum hocam. Acayip A V L yaklaşmış. Hayır yani olabilir hocam.
Evet alanlarını bulalım demiş. Şimdi çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği yöntemiyle hesaplayalım bakalım. Şimdi bu, bu şekillerde taralı bölge bunun hepsi değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Ne yapıyoruz? Diyorum ki ya kardeşim bu kısa kenarla uzun kenarı çarpmam gerekiyor. Kısa kenarı biliyorum dört çarpı. Uzun kenarı biliyor muyum?
Evet.
Kaç uzun kenar?
yedi.
Ama işte hani çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğinden yararlanarak diyor. O zaman diyeceğim ki uzun kenarda bak bu kısa kenar, uzun kenarda iki artı beş değil mi Allah sen?
Evet.
Evet, bu ikisinin toplamı. O zaman işte bu da uzun kenar. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı aslında bütün alanı veriyor. Taralı alanı veriyor. Çünkü bütün alanı taramış burada. O zaman diyorum ki hemen dağıtalım mı seninle beraber?
Dağıtalım hocam.
dört kere iki artı dört kere beş. dört kere iki kaç? sekiz artı dört kere beş yirmi. yirmi sekiz. Şimdi bunu herkes yapabilir aranızda.
Yani.
Ama hoca bu şekilde yapın diyecek size. Yani he, ba, ba, mesela senin söylediğin gibi dört kere bunun hepsi yedidir. dört kere yedi yirmi sekiz. Hayır, böyle yaparsan hoca puan vermez. Çünkü hocalar yazılılarda gidiş yolundan puan veriyor.
Aa.
Sana ne demiş? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği yöntemiyle hesaplayın demiş. Senden başka bir şey istemiyor. yirmi sekizi sen de bilebilirsin. Doğru bak, herkes Abdullah Zeynoş, e, Abdullah e, Başkan, Zeynoş T V, herkes gerçekten de yaptım diyor. Ama hoca buna puan verecek. Bu sınavda on puan alacak. Eğer yedi kere dört eşittir yirmi sekiz yazarsan hoca buradan sıfır verir.
Aa.
sıfır verir. Vermez, puan vermez. Ne gerek var? Şimdi çarpma işleminin çıkarma üzerine dağılma özelliği yöntemiyle bunu hesaplayalım seninle beraber. Taralı alanı hesaplayacağız.
Hesaplayalım hocam.
Bak diyorum ki neydi alanımız? Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? Ama bunun uzun kenarını bilmiyorum. Bak taralı bölgeyi istiyor. Burayı istiyor. O zaman diyorum ki burası beş ise burası da beştir. Tamam. Burası da beştir. Tamam, süper. Bu şeklin kısa kenarı beş. Bu kısa kenar. Bu kısa kenar. Tamam, burası beş. beş çarpı uzun kenarı neresi? Burası. Peki burayı nasıl bulurum Tonguç Evladım? Normalde ben hemen söylerim yani burası on bir ise burası da on birdir.
Aa.
O zaman burası dört ise burası da yedidir değil mi? Tak diye söylerim.
Evet hocam.
Ama böyle yapmayacaksın işte. Diyeceksin ki on bir eksi dörttür burası. Yani kısa kenarı on bir eksi dörttür diyeceksin ve sonrasında çıkarma üzerine dağılma özelliği böyle dağıtıyorum Tonguç Evladım benim. beş çarpı on bir eksi beş çarpı dört diyeceksin. elli beş eksi yirmiden de otuz beştir cevabımız diyoruz. Ve işte doğru cevabı bir sürü arkadaşımız söyledi. Ama bu yöntemle yapmayan bütün arkadaşlarımız yazılıda bu sorudan puan alamayabilir.
Davut Çakmak hocam.
O yüzden lütfen dikkat edelim.
Tebrikler.
Tebrik ediyorum hepinizi ve geldik kazığı kullanıcı sorulara. Bu soruların cevabını, hatta ikisinin de toplam cevabını, e, bu ikisinin de toplam cevabını bir hadi bakalım ilk kim bilecek?
Oo.
Bu ikisinin mesela buna A diyelim, buna da B diyelim. B, ben şunu soruyorum. A artı B eşittir soru işareti. Challenge'ımız başladı. Kimler bilecek? Ama o sırada ben de bunu yapıyorum.
Challenge.
Dağılma özelliğinden faydalanarak bulalım diyor. Yoksa ben otuzu yüz biri çarp demiyor. Ben bu kadar amele miyim canım? Ne gerek var otuzu? Ya ben de çarparım, sen de çarparsın. Ama dağılma özelliğinden yararlanalım. Bak benim sana göstereceğim metot çok güzel bir metot Tonguç Evladım benim.
Hocam şu anda cevaplar gelmeye başladı ama hala ilkinin cevabı geliyor. İkincisinin ikisinin birden cevabı gelmedi.
Bak bu ben bu yüz bir sayısına taktım.
Şemsiye, Eyüp, Hacer herkes cevap veriyor.
Bak bu kıl bir sayı değil mi Allah aşkına?
Evet hocam.
Bu sayı niye kıl bir sayı? Ya, ya bu yüz olsaydı ne kadar güzel olurdu değil mi Tonguç Evladım benim?
Evet.
yüz olsaydı ne olurdu? Hemen sana yapayım. otuz çarpı yüz derdim. Sonuna iki tane sıfır eklerdim.
Oh.
Tak diye üç bin derdim değil mi? Ya bu kadar basit. Ama adam yüz bir demiş kıllığına. O zaman o zaman diyorum ki ya kardeşim o zaman o zaman ee, tebrik ediyorum seni.
A yüz bir.
Ee, bir saniye hemen şunu yapmam gerekiyor. Orada bir şey yapmam gerekiyor. Bravo diyorum sana. Cevabımızı da e, şuradan evet bir
Hocam cevaplar geliyor. Dilek Akyüz. Aynı zamanda Cemal Bartu Salvador.
evet bu cevabımız. Bu cevabımız. Hadi şimdi herkesin cevaplarını topla. Diyorum ki bu kıl sayıyı ben otuz çarpı diyeyim yüz bir yerine yüz bir diye kıl bir sayının yerine yüz artı bir yazayım diyorum. yüz artı bir yazayım. Yani yüz bir yerine ben yüz artı bir yazayım diyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü kıl bir sayı ya yüzle çarpsaydım ne güzel olacaktı, tak diye bulacaktım.
Oh.
O zaman dedim ki o zaman dağılma özelliğini kullanıyorum işte. Neden? Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Bak otuz çarpı yüz artı otuz çarpı bir. Al sana işleminin sonucunu bulalım. üç bin artı otuz yani üç bin otuz. Buradaki cevabımız üç bin otuz çıktı. Süpersin, zekisin, harikasın.
Challenge devam ediyor. Herkes deli gibi cevap yazıyor hocam.
Peki geldik şimdi de bu soruya. Bu doksan dokuza taktım. Bu kıl değil mi Allah aşkına?
Kıl.
Bunun yerine ne yazalım? yüz olsaydı bu ya.
Ee, yüz yani daha iyi.
yüz eksi bir diyelim bunun yerine de. yirmi çarpı yüz eksi bir olsun bu da. Ama parantez içine koyayım çünkü doksan dokuz aslında burası etmesi gerekiyor. O zaman diyorum ki ya dağılalım, dağıtalım bunu çıkarmanın üzerine. Hadi bakalım çıkartalım. iki, e, pardon, iki çarpı yirmi çarpı yüz eksi yirmi çarpı bir. Sonrasında bu, bu eşittirleri böyle amele gibi yazmayı herkes her zaman yapmalısınız. Çünkü o zaman puan kır.
A M L, Y M A M L.
Tebrik ediyorum. iki bin eksi yirmi diyorum ve bin dokuz yüz seksen diyorum. Bu da cevabımız bu. Şimdi ne sormuştum ben?
A teyzemin doğum tarihi.
üç bin otuzla bin dokuz yüz sekseni toplayacaktım. O yüzden cevabımız da kaç çıktı? beş bin on, yani kim bildi?
Yağmur İspekter bildi hocam.
Yağmur İspekter'i gerçekten de tebrik ediyorum.
Hocam üç bin otuz cevabını da çok verdiler. Galiba sıfırı karıştırdılar. Fazla üç bin otuz cevabı geldi hocam.
Evet, bravo diyorum. üç bin otuz cevabı e, olabilir.
Her de şurada sıfırı karıştırdılar arkadaşlar.
Evet.
Çünkü en çok o cevap geldi çünkü. Ama Yağmur İspekter ilk bilim.
Evet. üç bin otuz çünkü ilkinin cevabıydı evladım. Niye? <laughs> Allah Allah.
Aa, mantığı başladı.
İlk, ilkini sormadım ben. A artı B'yi sordum. Dikkat edin.
Evet, geldik o zaman seninle beraber süper bir şekilde ortak ortak parantez alacağız.
Alalım mı almayalım hocam? Alma yazmış ama.
A, a, alma nasıl yapılır yani onu demek istiyor.
Ha.
Onu uzun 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 yazmıyorum dedik. Şimdi dört çarpı sekiz artı dört çarpı altı diye bize çok basit keko dünyanın en basit şeyini verdi, işlemini verdi.
Yani.
Ama biz buna dört çarpı sekiz otuz, sekiz, otuz iki işte bilmem dört kere altı yirmi dört bunları yapmayacağız. Yapmayacağız. Şimdi ne yapacağımızı anlatıyorum.
Daha karıştıracağız.
Sayılar üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya kardeşim şu işleme baktığın zaman ya hiç işlem yapmayı istemiyorum. Şu işleme baktığın zaman burada bir yıldız var. Nedir o yıldız biliyor musun? Hep tekrar eden. Kral.
Aa.
Hep böyle tekrar eden adam.
Star.
Nedir? Her iki işlemde de her iki işlemde de olan zımbırtı dörttür Tonguç Hanım. Dört bizim için özel bir sayıdır. O yıldızdır. İşte diyoruz ki sen bir yıldızsın dört. Dolayısıyla bizim için sen bir yıldızsan, yıldızsan o zaman seni başa alıyoruz kardeşim. Gel bakalım başa.
Başa alalım.
Sen bir başa gel. Çünkü dört bak dikkat et. sekize de çarpılıyor, altıya da çarpılıyor. O bir yıldız. Her ikisi de çarpılıyor. Demin de polis de atmış. Aynı o polis gibi aslında. Yıldızı olan bir şeyi olan, e, rozeti olan bir polis gibi düşün. Ve bunu başa aldık. Diyoruz ki buyurun abicim lütfen siz başa gelin. Geriye ne kalıyor? dördü alınca ne kalır? Bak bu çarpıları da kapat. Ne kaldı geriye?
sekiz artı altı.
Başka ne var? Evet, başka ne var? Harika. sekiz artı altıyı da böyle yazıyorsun. dördü aldığın zaman çarpıyla beraber. Çünkü yıldız aslında çarpma gibidir. Onu da söylemek istiyorum. sekiz artı altı kaldı. Bunu da parantez içine yazdım. İşte ortak parantez dediğimiz bu çizgiler. Bu ortak parantezin dışına da yıldızı koyuyorsun. Ortak parantez alma bu şekilde. Şimdi seninle beraber alıştırma yapalım mı? Çok basit bak.
Yapalım hocam.
on iki çarpı sekiz, on iki çarpı yedi bunları toplamış. Buradaki yıldız kim?
on iki.
on ikiyi başa aldım. Sonra çarpı dedim. on iki çarpıyı aldıktan sonra bak on iki çarpı on iki çarpı. Bunları aldıktan sonra ne kaldı geriye?
Aa, sekiz artı yedi.
Ne kaldı geriye? sekiz artı yedi. Bunu da paranteze koyuyorum. Çünkü ortak parantez alma yapıyoruz ya.
Puan alabilmek için öğretmenlerimizden mutlaka bu tarz işsizlikleri yapmalıyız değil mi hocam?
Tebrik ediyorum. Bunun tersini yapalım mı? Bak dağıtalım. Dağıtım kuralını görmüştük ya. Ne yapıyorduk? on iki çarpı sekiz artı on iki çarpı yedi.
Aa,
Al sana aynı zımbırtı çıktı. Yani aynı şeye geri dönüyoruz. Yani aslında dağılma özelliğinin tam tersi ortak parantez alma. Şimdi devam edelim. Bir tane. Burada yıldız var mı Tonguç Eren? Bak yirmi beş çarpı on yedi, on iki çarpı yirmi beş.
yirmi beş.
Harikasın. Yıldızı koydum. Yıldızı başa alalım mı?
Alalım.
Aldık. Sonra çarpı dedik. yirmi beş çarpıyı aldık. Geriye ne kaldı?
yirmi yedi eksi on iki.
Çüş, ne alakası? Oğlum okuma yazma yok mu?
Ha pardon, buradan on yedi eksi on iki.
Hayır. on yedi eksi on iki tebrik ederim.
Ekrana bakmadım hocam ya şey.
Evet, parantez açtık. on yedi eksi on iki. Bravo diyorum sana. Gerçekten harikasın. O zaman diyoruz ki işte bak dağıtırım istersen. Hop.
yirmi beş çarpı on yedi. Bravo diyorum sana. Eksi yirmi beş çarpı on iki. Aynı şeyi bulurum. Ama yapmama gerek yok. Zaten ortak parantez almayı istiyordu ama yaptım, yaptım ben de geçtim.
Ela Uslu, Rüstem Yıldız, Bavercan herkes çıldırdı hocam.
Süpersiniz arkadaşlar. Harikasınız.
Zibilyon ne demek?
Zibilyon tane ya küfürümsü bir şey ama e, o kötü bir şey yani.
Kentrilyon, e, katrilyonu biliyorum.
Zibilyon tane hıyar var burada derler yani böyle yani.
Ha, tarlada salatalık.
Öyle, aynen. Yani evet, salatalık tarlasında öyle derler. Şimdi zibilyon soru, tebrik ediyorum seni, milyonlarca soru demek. Yani milyonun da fazlası. Şimdi on üç çarpı e, üçgen artı sekiz eşittir bilmem ne bilmem ne. Şimdi burada ben bu nok çarpıyı ve içeride parantezi ve toplamayı görünce ne diyeceğim? Ben burada dağıtayım evladım diyeceğim. Hadi dağıtalım sana beraber. on üç çarpı, bak dağıtalım. Hiç buna bakmadan. Burada yokmuş gibi. on üç çarpı üçgen artı on üç çarpı sekiz olmaz mı Tonguç Evladım?
Evet.
Al. Üçgen yedi. Karede on üç.
Aa.
Bitti bu kadar. Bak üçgeni bulduk. yedi. Bu da on üç değil mi? İşte bu kadar bitti. Çarpı diyorum. Şimdi buraya geçelim. Ya burada bir yıldız var mı? Bak burada bir yıldız var ama hani bizim yıldızımız, yani bu işlemlerdeki yıldız ne? Yani on değil mi aslında? İkisinde de var. O zaman onu başa almışız.
Evet.
Onu başa aldıktan sonra bak onu başa alalım. Bu sanki yokmuş gibi düşün. Burayı kapatayım böyle mesela. Bu yokmuş gibi düşün. Hatta şöyle kapattım bak. Burayı kapattım. Şimdi on çarpı parantezi açtım. Bunları aldıktan sonra ne kaldı? Yıldız eksi yuvarlak kaldı. Yıldız eksi yuvarlak kaldı. İşte yıldız dokuzmuş. Yuvarlak da ee, altıymış. O zaman yıldız dokuz, bu da altıysa hop. Hadi yapalım. on üç artı yedi.
yirmi.
Harikasın. Çarpı dokuz artı altı on beş. yirmi çarpı on beşte üç yüz cevabımıza süper. Kim bildi?
Mustafa Kalkan bildi. Aynı zamanda Defne Stadi bildi. Ee, İsmail Korkmaz bildi hocam. Korkusuz Serçe bildi. Herkes çıldırmış durumda.
Evet, tebrik ediyorum seni.
Sevim Niltekeli bildi hocam.
Harikasınız. O zaman cevabımızı yap.
Hazeme Tu bildi.
Harikasınız. Hadi bakalım cevabımızı bulmaya çalışalım. E, cevabımız acaba nedir Tonguç Evladım benim çok merak ediyorum. otuz kişilik bir sınıf geziye gitmiştir. Kişi başı ulaşım ücreti on altı T L ve e, kişi başı yemek ücreti de yirmi dört T L'dir demiş. Buna göre otuz kişinin ödediği toplam ücret çarpma, evet tabii.
on yıl önce galiba.
O ücreti çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak, bak bunu sınavda bize verecek aynı bu şekilde. Ve biz bunu yapmazsak sınavda puan kırarlar. Dikkat edelim. Bunu kullanarak hesaplayalım demiş. Gel bakalım. otuz kişi varmış değil mi?
Güzel.
Her bir kişi ne kadar para harcıyor? otuz çarpı, mesela bir kişi yüz lira harcıyorsa otuz çarpı yüz deriz değil mi?
Ama bak dikkat et. Bir ulaşıma on altı lira harcıyorlar. Bir de yemeğe yirmi dört harcıyorlar. İşte otuz çarpı bu kadar para harcanıyor. O zaman ne yapıyoruz? Çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Hemen yapalım seninle beraber.
Yapalım hocam.
otuz çarpı on altı artı otuz çarpı yirmi dört. otuz çarpı on altı e, kaçtır Allah sen?
üç yüz doksan sekiz.
E, ne <laughs> alakası var? dört yüz seksen artı otuz çarpı e, yirmi dörtte yedi yüz yirmi eder. Bu ikisinin toplamı da bin iki yüz T L, kim bildi?
Hocam e, Hazeme Tu ilk olarak bildi. Aynı zamanda şu anda bilen arkadaşlarımıza hemen diğer isimlerini okumak istiyorum. Mehmet Esat, Cemal Barto Salvador.
Yukarı yukarı. Şemsi Karademir çok güzel bir cevap vermiş orada.
Ne demiş?
Doğru düzgün yazmış Şemsi arkadaşımızı bravo diyorum. E, teker teker bunu yazmış. Yani bu aslında önemli olan. Ve e, Umur Alp de yazmış.
Doğa Lina aynı zamanda.
Bravo diyorum hepinize.
Oo.
Gerçekten hepiniz olağanüstü süpersiniz.
Mahsun Kırmızıgül bile bizi izliyor hocam. Doruk Baburhan.
Harikasınız. Gerçekten herkes doğru cevap vermiş ve geldik cins bir soruya. O zaman cins bir soru yapıp bu işi bitirelim mi seninle beraber?
Bitirelim hocam.
Bu arada cins sorudan önce hemen sana ödevini vermek istiyorum. Bu son sorumuz. Bu doğru cevabı bilen arkadaşlarımız arasından yapılacak bir çekilişle bir arkadaşımızı El Salvador'da kripto paralar kullanılıyor.
El Salvador'a gönderelim hocam.
Orada bol bol.
Oo.
Sıfırdan altıya sayısal kitabımızdan hangi konuyu yapacaksınız? Tabii ki zaten bu konuyu işledik. İşlem önceliğini falan yapmıştık. Ortak çarpan parantezi ve doğal sayı problemleri diye konumuz var aslında. Bu da sayfa on altı on yedide bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda taktikli sayısal kitabımızdan da taktikli sayısal kitabımızdan da yine ortak çarpan, pardon özür dilerim burası değil. Nereye geçiyoruz? Doğal sayı problemlerinden önce dağılma ve ortak çarpan parantezi M sıfır üçü yapmanızı istiyorum test olarak. Dinamo kitabımızdan da, bu arada bu kitapların hepsinin içerisinde arkadaşlar dikkat edin, Türkiye'de bir ilk, yani Türkiye'de dünyada, Türkiye, dünyada demeyeyim de Türkiye'de hiçbir daha böyle kitap yok. Dijital sorular da var.
Ekstra.
Yani her bir testin içinde ekstra dijital sorular var. Dolayısıyla aslında mesela hemen sana göstereyim. Ortak çarpan paranteziyle alakalı buradaki testimiz dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezi test beş ve test altıyı yapmanı istiyorum. Ama her bir testin sonunda iki tane yeni nesil dijital ekstra soru var. Ve bunu yapabilmek için de aslında soruda kitabın arkasında yönerge var. Kitabın arka iç kapağında ve şurayı kazıdığın zaman bir kod çıkıyor. Bu koddan e, T A T S uygulamamızdan, cep telefonundan aktivasyon yaparsan oradan dijital sorulara ulaşabiliyorsun. Yani bu testte altı soru yok. Bu testte sekiz soru var. Yani yeni nesil sorular var ama bir de ekstradan iki tane daha yeni nesil soru var. Onu da söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda Zoru Bankası tüm dersler kitabımızdan da matematik e, kısmından bravo diyorum sana. Evet, e, hemen sana matematik kısmından dağılma ve ortak çarpan parantezi test e, M sıfır üç, yani sayfa seksen altıdaki M sıfır üçü çözmeni istiyorum. İki tane yeni nesil dijital sorunu da çözmeyi unutma diyorum ve e, süper bir şekilde cins sorumuzu yapalım bakalım. Yukarıda A ile B şehir arasında köyleri, yerleri ve uzaklıkları verilmiştir. Tamam, eyvallah.
Buna göre A ile B şehirleri arasındaki uzaklığı bulmak için hangi işlemi yapmak gerekir demiş. Şimdi doksan beş, kırk, doksan beş, kırk, doksan beş. Şimdi kaç tane doksan beş var? bir, iki, üç tane doksan beş var. Kaç tane kırk var? iki tane de kırk var değil mi? Şimdi böyle bakalım olaya. Aslında hani bizim için ne önemli? üç tane doksan beş kilometre var. üç çarpı doksan beş artı iki çarpı kırk şeklinde yazabiliriz. Cevabımız Bursa seçeneği. Cevabımız Bursa seçeneği ama burada dikkat et, cins soruda seni bu tuzağa düşürmeye çalıştım. doksan beş kırk, doksan beş kırk, doksan beş, ah kırk olsaydı bunu derdin. Çünkü doksan beş kırktan üç tane vardı ama böyle değil işte. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Cins soruda ne yaptık? üç tane doksan beş, iki tane kırk verdik. Dolayısıyla cevap bulmak için cevabımız Bursa seçeneği. İlk bilen arkadaşımız da Sait Eren arkadaşımızı tebrik ediyorum. Sait Eren Mutlu arkadaşımıza tebrik ediyoruz. Buradan selamlar yolluyoruz ve hadi bakalım o zaman ödülü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.